Hadi başla.
Hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz baba?
Bugün yemek yarışması yapıyoruz.
Deri tanıtması yapıyoruz.
Hem de adını söyleyeyim mi?
Evet.
Barbie Şef yemek yarışması yapıyoruz.
Evet.
Şimdi oyunu anlatayım mı ben biraz? Biz Nisan'la yemeklerimizi yapacağız. Sonra
Yemeklerimizi yapacağız.
Barbie şefler bizim yemeklerimizi yiyecek.
Ve Gideceğiz.
En çok beğendiği hangisi ise o kazanacak.
Evet, annesi. O da.
Bu kadar basit.
Bu sıra basit.
Hadi başlayalım. Sen ne yemek yapacaksın?
Ben Durbat taraftan.
Kuru pasta. Peki ma tamam, kurabiye.
Bunları da. <laughs>
Sana hangi malzeme lazım?
Bana bana bir tane tarif lazım.
Kalıplar geldi.
Arkadaşlar ben bundan bana bundan istiyorum.
Kalıplar geldi. Tamam, kalıplar senin o zaman. Ay, oraya koyma boşuna. Önünde dursun burada. Şimdi peki hangi renk oyun hamurundan istiyorsun?
Bu.
Kırmızı mı?
Evet.
Tamam, kırmızı oyun hamurunu açtım ve senin.
Karıştır bakayım. Hayır. Gözlerimi kapadım. Kapat bakayım. Sen karıştır.
Sonra
Sonra sana gözümü kapattım.
karıştırıyorum. Nisan oyun hamurundaki rengini seçmek üzere ve hazırım. Kırmızıyı buldu. <laughs> Nisan kırmızı oyun hamuruyla kuru pasta yapacak.
Yine bende. Öyle ben karıştırayım.
Dur karıştırma.
Dört.
Ben de ne yapacağımı anlatayım mı? Ben sadece bir tane tepsi istiyorum. Ben börek yapacağım.
Tepsi oldu.
He? Evet, yeşil bir tepsi geldi.
Tepsi oldu.
Ben de börek yapacağım.
Gözlerimi kapat karıştırdım.
Kapatayım hadi. Ha.
Karıştırdım.
Karıştırdın mı? Sarı. Ben de sarıyla yapacağım.
<laughs>
Zaten sarı istiyordum biliyor musun?
O zaman bu ikisini ben alıyorum.
Böreğe en çok benzeyen hamur sarı renk olur. Şimdi
Bu sıra bedava.
yapışmış çıkmıyor. Çıktı. Hamurum burada. Şimdi süremiz başlamak üzere.
Evet.
Yarışma başlıyor. Sayıyorum. üç, iki, bir, sıfır.
Ama oturarak yap. <laughs> Ama otur.
Başla. Şimdi ben güzel bir börek yapmam lazım.
Evet. Tamam.
Börek mi, börek mi?
Böyle.
<laughs> Nisan, börek mi, börek mi?
Böyle.
Çabuk yap bak, ben çok hızlı yapıyorum.
Ben de çok yapıyorum.
Bu arada bize şarkı söylesene ya.
La, dan, da, dan.
Ara, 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 kalbim yara.
Ala, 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 ala.
Ara, ara. Nisan yapamayacak galiba.
Yapabilirim.
Bence yapamayacak galiba Nisan. Uuu, Nisan bitirdi bile.
Nisan'a da bir tabak vereyim. Pembe bir tabak ona da.
<gasps> Baba ne yapıyor? Upuzun yaptı.
Benim böreğimi elleme lütfen.
Görüşürüz ama.
Barbie, Barbie'ler benim böreğimi, en çok benim böreğimi sevecek.
Ve ben ben orada yaptım.
Bir tane daha.
Ben şimdi
Diğer kalıpla da yap.
Barbie şeflere çok özel bir börek yapıyorum.
Börek. Börek. Bakın börek değil. Börek.
Börek. Nisan nasıl gidiyor?
Güzel.
He?
Güzel.
Yoruldun değil mi? Seninki kötü mü oluyor?
Aa. Bana şimdi.
Benim böreğim hazır. Bir tane daha yapayım mı?
Doctor Meeting.
Hatta ben iki katlı bir börek yapayım.
Yeah.
Çünkü master şey
Aa.
Barbie şefler Barbie şefler en çok benim böreğimi sever, sevsin.
Dur öyle yapma gel. Öyle yapma öyle yapma. Ver bana.
Benim de bebeğimler.
Senin börek.
En çok benim böreğimi sevecekler.
Evet.
Gerçi onlar da çok zayıf. Manken. Onlar da börek kurabiye yemezler ama. Bu nasıl yarışma ya? <laughs>
Ne yaptınız Nisan Hanım?
Barbie şeflerden jüri mi olur?
E, kelebek yapmadın. Bir tane de kelebek yap.
Ama bu
Onu bozma. Onlar kalsın, onunla kelebek yap bir tane.
bu
Evet, süremiz azalıyor.
evet.
Yetişti, Nisan yetiştirebilecek misin?
Çabuk olun.
Evet. Evet.
Evet, ben hazırım.
Hadi hadi hızlı ol. Bir şey olmaz.
Benim böreğim hazır. Çok da güzel oldu. Aslında böyle siyah siyah şeyler olsaydı üstüne çörek otu gibi atardım. İçi neyli biliyor musun bu böreğin? Alttakinin içi peynirli. Üsttekinin içi kıymalı.
Aha.
Senin kurabiyelerin neyli?
Benim de iki benim iki doğru.
Tuzlu.
Bunun da doğru. O.
Bu ikisi tuzlu mu?
Evet.
Hmm, ben canım istedi. Acık yiyebilir miyim?
Aa, hadi.
J- yeme. Çünkü önce jürinin yemesi lazım.
Hadi çabuk ol. Zamanın azalıyor.
Evet, ben bu arada istersen jürileri hazırlayayım mı?
Evet.
Barbie evinin içinden, bacasında da bir küçük jüri var. Üç tane jürimiz var. Evet. Biz bunlara bir isim koymadık. Ne bunu olsun bunun ismi?
Arkadaş.
Arkadaş bu. Bu
Bu da bu da tutok kirayo.
ne olsun bunun adı?
Onun, onun da
Alice.
Ali olsun.
Alice olsun.
Ali.
Bunun adı,
Onun da bir de onun da
Tamam yeter. Üç tane yeter. Üç kişiler zaten.
bence bunlar güz- güzel, çirkin ve huysuz olsun.
Olur mu?
Aa,
Hayır tabii ki. Onlar nasıl isimler ya?
Nasıl olsun? İsimleri ne olsun?
hayır. Bak dedi. Bu alaş oldu.
Alaş. Bu?
Bu da arkadaşı.
Arkadaş.
Bu da evet.
Alaş, arkadaş ve evet. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Alaş, arkadaş ve evet. Bitti mi artık? Süre bitiyor. Tabaktan elini çekmen lazım.
Üç.
Eyvah. Çabuk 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 çabuk.
İki.
Ablası.
Ya gelme gelme.
Sayma ablası. Nisan çok güzel bir şef biliyor musun?
Evet.
Paçoz şef. <laughs> Yardım etmemi ister misin? Kimse görmeden sana yardım edebilirim. Hadi o zaman çabuk ol, hızlan biraz. Elleme benim böreğime. Hadi bitir artık.
Bak.
Hadi çabuk ol, çabuk. Süren bitti. Rakibime yardım ediyorum ya.
Süre bitti.
Ve bitti.
Şunları ver bana.
Onları kaldıralım. Evet, iki tane birbirinden güzel yemek var burada.
Ve bunu da bunu doyurun.
Fırına mı? Açayım mı?
Evet.
Açtım. Koy bakalım.
Ama ona sığmaz ki.
Tamam, sığdı, pişti.
Tamam.
Pişti mi? Bozacaksın tepsiyi, dökülecek.
Hı.
Dökülürse yarışmadan çıkarsın.
Tamam bitti.
Pişirdik. Şimdi iki tane yemeğimiz var.
Ben onu böyle
Bir dakika ama. Şimdi bu yemek senin, bu yemek benim.
onu
Nisan, önce sen yemeğini anlatır mısın herkese? Nasıl yaptın?
bakın. Üç tane kelebek yaptım. Bunlar da attı, bunlar da durdu.
Pişirdin mi peki?
Bitirdim.
Güzele benziyorlar.
Sürere veriyorlar.
Ben de iki katlı kol böreği yaptım. Altındaki peynirli, üstündeki kıymalı. Çok da güzel pişti. Şimdi neydi bunun adı? Alaş.
Ayaş.
Arkadaş.
Ayaş.
Evet.
Evet.
Şimdi üçü de börekleri yiyecek. Senin kurabiyelerini yiyecek.
Ama ben de.
Önce sen yedir. Sen şimdi bir kurabiyeyi Alaş'a yedir bakayım.
Ama ben de dedim.
Hep
Sırayla hepsine yedireceksin hadi. Tamam, çok beğendi galiba. Şimdi arkadaşa yedir. Kurabiye ne kadar güzel görünüyor. Eyvah.
tabağa tut tabağa.
Yandı galiba.
Tabağa tut öyle çek. Tabağa.
<laughs> Nisan'ın kurabiyeleri bozuldu.
Aa, avama diyor.
Şimdi arkadaşa yedir bakalım. O da çok beğendi. Ve son kurabiyeyi evet'e yedir. Evet bakıyor, ne kadar merakla bekliyor kurabiyeyi. Saçlarını düzeltelim. Nom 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 nom. O da yedi. Şimdi sıra bende. Ben çatalı alabilir miyim?
Yok, öyle bunu dedi mi?
Yedi ya. Nom nom nom. Şimdi çatalı bana ver, sıra bende. Zeynep bana bir de bıçak verir misin? Çünkü benimki börek.
Tabii.
Sana bir mama.
Buyurun.
Şimdi sıra bende. Şuradan bir dilim keseyim.
Nisan kafanı çek.
Ben onu dedim.
En güzel yerinden.
Dur.
Evet.
Dur.
Baba.
Şimdi sen yedirdin ya, şimdi sıra babada.
O da bende.
Allah.
Hı.
Alamadık. Şimdi
Onu da ben.
bunun ad- adı neydi? Alaş.
Araç.
Alaş Hanım buyurun. Nom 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 nom. Yedi. Bunu yerine koydum. Bıçağımı alabilir miyim? Senin sıran bitti, sıra bende.
Ne alayım?
Bir de ne bileyim.
Biraz beklemen lazım.
Ondan onlar onun dedi
Evet, şimdi bir börekte arkadaşa yediriyorum. Nom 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 nom. Şimdi bir dilim de
Dedi bunu. Onu dedi ben.
evet'e yedireceğim. Şimdi karar zamanı. Nisan merak ediyor musun? <laughs> Gül bakalım hangimiz kazanacak?
Demeyeyim.
Barbie şefler karar veriyor. Nisan'ın yemeğini beğenenler el kaldırabilir mi? Evet, el kaldırdı. Dur dur. Arkadaş da el kaldırdı. Ve en son tutamadım. Alaş da el kaldırdı. Üçü de senin yemeğini beğendi. Nisan kazandı. <laughs> Tebrik ederim. <laughs> Çak. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama hayır.
Sen söyle hadi.
Sonra
Tamam ben sustum, sen söyle.
Canınımızda aman olmayın. Zevkine bakmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.